Meslek Yüksekokulu'nun değerli öğrencileri, kıymetli akademik ve idari personelleri, öncelikle böyle bir organizasyonu yaptığınız için e, sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ve gurur duyduğumu da söylüyorum. Okul demek sadece ders demek değildir değerli gençler. Okul aynı zamanda sizleri hayata hazırlayan bir kurum demektir. Derslerin dışında sosyal aktiviteler, sportif aktiviteler ve diğer benzer aktiviteler de sizler için gerekli ve hayata atılmanızda sizlere avantaj sağlayacak etkinliklerdir. Bugün bu şekilde bir organizasyonu öğrencilerimiz tarafından düzenlenmiş olması sizin ileriki hayatınızda bir organizasyon yapmak, bir organizasyona katılmak ve bunu başarıyla sürdürmek birçok alanda hem iş bulmanızda hem de hayatta başarılı olmak için başarılı olmak için bir şeyler yapmanın adına ilk adım olarak görüyorum. Bir örnek verecek olursam, bir arkadaşımın çocuğu C V'sinde bunu yazmıştı. Dedi ki ben okurken bir piknik düzenledim. Piknik organize ettim. Bu insan kaynaklarının dikkatini çekmişti. Bu çocukta organizasyon yapma becerisi var diye işe alınmıştı. Sırf bir piknik düzenlemek. Sakın bu yaptıklarınızı küçümsemeyin. Şu organizasyon küçümsenecek bir organizasyon değil. Hele hele tamamen sizler tarafından organize edilmesi beni çok gururlandırdı. Bu şu demektir. Karakoçan Meslek Yüksekokulu öğrencilerin özgüveni tamdır. Her işi başarabilirler. Onlara imkan vermek lazım. Biz de bu imkanları vermek için buradayız. Siz talep edeceksiniz. Biz gücümüzün yettiğince sportif faaliyetler, kültürel faaliyetler, dersle ilgili imkanları size getirmeye çalışacağız. Fazla uzatmadan çok memnun olduğumu, sizlerle gurur duyduğumu bir kez daha ifade edip hepinize eğlenceler diliyorum.
Sayın Okul Müdürümüze yaptığı konuşmasından dolayı teşekkür ederiz.
Öğrenciler adına bir konuşmamız bizim olacak. Tabii müsait buyururlarsa hocalarımızın. Burada öğrencilere sorulduğu zaman hani okul hakkında eksiklerimizin neler olduğunu, neler yapabileceğimizi tek tek bazı kişilere, çoğu kişilere sorduk hatta. Ama sormadığımız kişiler varsa tabii konuşmamızdan sonra tekrardan onlar da kalkıp eksiklerini, gördükleri şeyleri izletmelerini isteriz. Şimdi söyleyeceklerim zaten önceden hiçbir ilgili makama hiçbir şekilde aktarılmamıştı. İlk defa burada aktarılacak kendileri. Bu yüzden bir üst makamın bir alt makama neden bunların yapılmadığını sormasını da hani şey görmüyoruz. Sonuçta ilk defa burada açıklanacak. Eksikler olarak ilk eksiğimiz okulumuzdaki en büyük eksiğimiz bölüm eksikliği. Bunun giderilmesinden yanayız. İki bölüm meslek, meslek yüksekokulu olarak çok az bir şey sonuçta. İkinci olarak okuldaki modem yani internet ağının öğlen araları kapatılması. Bunun ve Wi-Fi ağının daha geniş kapsamlı bir şekilde çekilmesini arzu ediyoruz. Üçüncü olarak yurtta internet ağı bulunmamaktadır. Bunun giderilmesi gerekmektedir. Dördüncü olarak da okulumuzda birinci ve ikinci öğrenim görülmektedir. Yalnız arkadaşlarımızın ikinci öğrenimde olanların harç paralarını yatırdıkları halde birinci öğrenimde okur durumdalar. Bunun için bir çözümün bulunmasını örnekleyerek ya okulumuzda ikinci öğrenim getirilsin ya da arkadaşlarımızın harç paraları iade edilsin. Eksiklerimiz bizim bu doğrultudadır bulduğumuz. Başka eksiklerimiz varsa arkadaşlarımızın da hocaların müsait görmesi sonucunda eksiklerini dile getirmelerini isteriz. Bunun dışında başka bir eksiğimiz bulunmamaktadır. Hocam konuşmalarımız e, bu kadar. Eğer müsait görürseniz tiyatroya geçmeyi düşünüyoruz.
S S Bilal Melek Allah.